Uzay görevlerinin bilimin ve toplumun gelişimine katkı sağlamış kişilerin adıyla anılması oldukça eski bir gelenek. Son aylarda gündemimizi harika görüntülerle değiştiren JWST de bu akımdan. Adını NASA'nın eski idarecilerinden olan James Webb'den alıyor. Ne var ki bilim dünyasında bu isim pek de memnuniyetle karşılanmış değil. 1990'lı yılların başında Gelecek Nesil Uzay Teleskobu, yani Next Generation Space Telescope olarak anılan bu teleskoba James Webb'in adının verilmesi önerisi 2002 yılında ortaya atıldı. O zamana kadar böylesi önemli teleskoplara Chandrasekhar, Hubble, Spitzer gibi ünlü astronom ve fizikçilerin isimleri verilmekteydi. Ne var ki Webb bir bilim insanı değil. 1960'lı yıllarda NASA'nın yönetiminde bulunmuş bir bürokrat. Elde ettiği başarı ve takdir Apollo ve bunun gibi insanlı uzay görevlerini döneminin ötesinde bir ileri görüşlülükle önceliklendirmiş olmasında yatıyor. Ne var ki James Webb hakkında bazı olumsuz iddialar var ve bunlar ilk olarak 2015 yılında Scientific American'da yayınlanan bir makalede ortaya çıkıyor. İddialar Amerikan hükümetinin birçok biriminde LGBTİ bireylere karşı gerçekleştirilen ve birçok kişinin işsiz kalmasına sebep olan kararların altında James Webb'in imzasının olduğu yönünde. Bu nedenle 2021 yılının Mayıs ayında birçok bilim insanı ve akademisyen bir imza kampanyası başlatıyor ve JWST'nin adının değiştirilmesini talep ediyorlar. Bu heyecan verici teleskobun cinsiyetçi ve homofobik birinin adıyla anılmasını istemediklerini belirtiyorlar. Her ne kadar imza kampanyası büyük bir ses getirse de NASA'nın 2021 yılının Haziran'ında yaptığı açıklama tek cümle. James Webb Uzay Teleskobu'nun adının değiştirilmesini gerektirecek herhangi bir kanıt bulunamamıştır. NASA'nın bu kararı sadece imza kampanyasına dahil olmuş bilim insanlarını değil, astronomi camiasında dünya çapında bir hayal kırıklığına uğratmış durumda. Bu nedenle günümüzde birçok astronom ve astrofizikçi James Webb Uzay Teleskobu demek yerine benim gibi JWST olarak bahsediyor bu teleskoptan.